O sesiyle stadyumları doldurdu. Ama şarkıları yüzünden hayatının en verimli yıllarını dört duvar arasında geçirdi. Konser salonları yerine cezaevi koridorlarında yürüdü. Sahne ışıkları yerine demir parmaklıkların gölgesini gördü. Bugün Türkiye sanat tarihinin en cesur ve en asi seslerinden birinin, Selda Bağcan'ın destansı mücadelesini izliyoruz. Bu hikaye bir sanatçının kendini ifade etme özgürlüğünün bedelini nasıl ödediğini gösteren acı bir hikayedir. Politik baskının, sahne yasaklarının, pasaport iptallerinin ve defalarca yaşanan hapis hayatının bedelini ödemiş bir kadının sarsılmaz duruşunu anlatıyoruz. O sistemle, inatla mücadele eden, hapis duvarlarını sesiyle yıkan bir efsanedir. SeldaBağcan bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Muğla'da aslen Makedonya göçmeni varlıklı bir ailenin kızı olarak dünyaya geldi. Babası doktor, annesi ise öğretmendi. Ailesi entelektüel birikime önem veren, sanatla iç içe bir ortam sundu. Müzikle tanışması çok erken yaşta, on beş yaşındayken oldu. O klasik batı müziği ve piyano eğitimi alırken içerisindeki o halk müziği ve protest ruh ağır bastı. bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarında sadece gitarıyla kendi bestelerini yapmaya ve yorumlamaya başladı. İşte o zaman Türkiye, Anadolu rock ve protest müziğin en keskin sesine kavuştu. SeldaBağcan henüz yolun başındayken bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Bulgaristan'daki festivalde Türkiye'yi temsil etti. O dönemde sadece müzikal değil, duruşuyla da fark yarattı. Sol hareketlerin etkinliklerinde şarkı söylemekten hiç çekinmedi. Ziller ve İpler belki bir aşk şarkısı gibi başlar ama aslında içindeki direnişi, isyanı duyanlar bilir. Ona göre şarkı söylemek yalnızca eğlence değil, bir direniş biçimiydi.
Selda Bağcan'ın müziği hızla toplumsal bir fenomene dönüştü. Yaylalar, Adaletin Bu Mu Dünya gibi eserleri sadece şarkı değil, aynı zamanda o dönemin öğrenci hareketlerinin, işçi sınıfının ve siyasi muhaliflerin sloganları oldu. Şarkıları haksızlığa ve eşitsizliğe karşı duyulan isyanı doğrudan haykırıyordu. Ancak bu güçlü duruş ve siyasi kimlik onu doğrudan sistemin hedefi haline getirdi. bin dokuz yüz yetmişli yıllar Türkiye'nin siyasi çalkantılarıyla dolu yıllarıydı. Ve Selda Bağcan sanatıyla bu çalkantıların tam ortasında durdu. Selda Bağcan'ın hayatı diğer birçok sanatçıdan farklı olarak sahne yasakları ve hapis cezalarıyla doludur. Şarkılarının içeriği ve verdiği konserler nedeniyle hakkında sürekli soruşturmalar açıldı. Sanatçı özellikle on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesi sonrasında ağır baskılara maruz kaldı. Şarkıları ve siyasi duruşu nedeniyle defalarca gözaltına alındı ve hapis yattı. Hatta gözaltına alındığında bile şarkı söylemeye devam ettiği ve askerin elindeki tüfeği alarak türkü söylediği anlatılır. Gördüğü muamele ve zorlu cezaevi koşulları onun ruhunu kırmadı. Aksine müziği daha da çelikleştirdi. O demir parmaklıklar ardında bile besteler yapmaya, mücadelesini sürdürmeye devam etti. Onun hapis hayatı, sanatın ve isyanın hapsedilemeyeceğini gösteren bir direniş sembolü oldu. Hapis cezalarının yanı sıra Selda Bağcan'ın sanatsal kariyerini en çok yaralayan olaylardan biri de pasaportunun iptal edilmesiydi. Yıllar boyunca uluslararası konser davetleri almasına rağmen yurt dışına çıkması yasaklandı.
Dünyaca ünlü isimler onunla çalışmak isterken o kendi ülkesinin sınırlarını dahi aşamadı. Bu yasak onun sanatsal olarak sürgüne gönderilmesi anlamına geliyordu. Yıllar süren hukuk mücadelesi sonucunda pasaportunu geri alabildiğinde sanatı tüm dünyaya yayılmaya başladı. Ancak bu kaybettiği yıllar kariyerinin en verimli dönemiydi. bin dokuz yüz doksanlı yıllar Selda Bağcan'ın adının artık sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde yankılandığı yıllar. Canımı Yakanlar Baktı Dumana türküsünü Sivas katliamında hayatını kaybedenlere ithaf etti. iki bin yılında Antakya konserine giderken trafik kazası geçirdi. Vücudunda birçok kırık oluştu. Uzun süre çelik iskeletle yürümek zorunda kaldı. Ama bu olay onun müziğe olan tutkusunu kıramadı. Sadece fiziksel değil, duygusal bir iyileşme süreciydi. Dünya onu yaşayan efsane olarak kabul etti. Tüm gerçekleri haykırırken bile çok nazikti. İsyanı da, sevgiyi de, yası da ezgiyle anlatan nadir seslerden biriydi. Selda Bağcan'ın şarkıları Amerikalı rapçiler, İngiliz rock grupları ve dünyanın dört bir yanındaki sanatçılar tarafından keşfedildi ve kullanıldı. O artık sadece Türkiye'nin değil, dünya protest müziğinin de güçlü bir sesiydi. Yaşadığı tüm baskılara, sahne yasaklarına ve hapis yıllarına rağmen sanatından ve duruşundan asla taviz vermedi. Bu inatçı ve sarsılmaz karakteri onu Türk müzik tarihinin en saygın, en otantik ve en mücadeleci figürlerinden biri yaptı. Selda Bağcan'ın hikayesi, sanatın politik baskı karşısında nasıl direnebildiğini, bir kadının cesaretinin nasıl toplumsal bir harekete dönüşebileceğini ve hürriyetin bedelinin ne kadar ağır ödenebileceğini gösteren isyan dolu ve unutulmaz bir hikayedir.